Evet değerli dostlar, buzdolabı poşetiyle verilen şerbetlerin alınmadığı takdirde, zamanında alınmadığı takdirde bakın ee, aşağıya arı çekmiş, giriş çıkış deliğini tamamıyla kapatmış, oradan poşetini az yiyerek kendine zorla da olsa bir yol yapmış. Dolayısıyla bu yani çok iyi bir yöntem ama bu şekilde de geç kalındığı zaman da çok zararlı bir yöntem oluyor. Şu anda uçuş deliği tamamıyla kapalı. Bu kovan bizim bir arkadaşımızın, dostumuzun. Biz bakalım dedik ve böyle bir sıkıntı. Kesinlikle yapılmaması gereken bir durum. Bak. Tamamıyla kapalı uçuş deliği şu anda. Kovanın tam orta çerçeve. Yani orta delik. Evet, bunu buradan alacağız ve arımızı rahatlatacağız. Bakın ne hal olmuş. Hem arıya eziyet, hem kovana zarar. Berbat bir görüntü. Bakın uçuş deliği işini tamamıyla açıldı. Arı bir nefes aldı.